Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ücretsiz Minecraft indireceğiz. APK yazacak. Buraya APK Minecraft indir yazacaksınız arkadaşlar. Sonra Android Oyun Club'da gireceksiniz. En alta oyuna devam ete basacaksınız. Sonra orada bu yazıyor. Sonra 6 saniye bekleyeceksiniz. Sonra oyun indire basacaksınız arkadaşlar. Devam ete basacaksınız. Ondan sonra bunu yapmayın arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar en alta gideceksiniz. Buna basacaksınız ve bunu açınca zaten dosya indiriliyor der. Sonra burada indirmesini beklersiniz arkadaşlar. Bu indirildiğinde basarsınız. Ondan sonra da o yüklenirken aça basarsınız, açılır arkadaşlar. Eğer uygulama yüklenemedi derse dosya depolamanızda yer yoktur.
Dışarı bir esiyor, bir esiyor deme git.
Yüklendiğinde aça basın arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.